Mal.
İşimiz bu, kapandı güneş ve açıldı gözler. Gelen gider duymamazsa ben kimseye özel.
Hile var oğlum.
Yanar teker yavrum çok şeker, beatler hep süper. Bastan gaza.
Hasan adamlar dümdüz uçuyor oğlum, ne yapabilirim?
İşimiz bu, kapandı güneş ve açıldı gözler. Gelen gider duymamazsa ben kimseye özel. Yanar teker yavrum çok şeker, beatler hep süper. Bastan gaza. Başlıyoruz bebek biz de come to party. Yumruklar ışıktan hızlıydı hani. Sağ sol aynen like Gökhan Saki. Hayırdır bebeler oldunuz panik. Buralar böyle silahlar hobi. Fark etmez mesafe her yerden Kobe. Değerime var denk sade bitcoin. Vallahi yakışır bir tane rolü. Keke rahat ol kendini germe. Varsa yürek bana hakkımı verme. Yolum diken bak peşin söyleyeyim.
Gel at bir tane.
Ayağını seviyorsan boş yere gelme. Vur patlasın çal oynasın. İşimiz daha çok paydos olmasın. Kankaların sana dememiştir, ben sana söyleyeyim tam bir kolpasın. Eller boş beller dolu. Yazarım ben bitmez konu. Gezegen zor cidden sorun. 2 metre tabut herkesin sonu. Elle maske gözde gözlük yazıyorum pat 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 kafa sözlük. İniş ve çıkış yok hep bu dümdüz. Bizle mi kapışacaksın yer mi birlik? Doğru yanlış her şeyden endik.
Gel.
Kendimi
Cemal atsana bundan da videosunu.
Kaydettim.
yol çok ama bizler direndik. Diyemem ben size kanka manka.
Hemen bana gözük, hemen bana gözük.
Hatun ses fena sanki manga. Benim için oyun sanki FIFA. İnin lan aşağı tatbikat.
Bana gel, bana yarram.
Bu bahane arama, kovala keş bul. Yok ki şansın yapacaksın işte mecbur.
Adam.
Duyanlar diyor ki bu neyin nesi. Hep prime dönemim sanarsın Messi. Kapışma benimle ederim rezil. Bitirip işini atarım kesin. Her şey orijinal. Aynen. Paketler çıktı torpiden. Aynen. Yapıyorum ben bu sporu. Vallahi. Aynen. Her şey orijinal. Aynen. Paketler çıktı torpiden. Aynen. Yapıyorum ben bu sporu. Vallahi gece gece aynen. İşimiz bu, kapandı güneş ve açıldı gözler. Gelen gider duymamazsa ben kimseye özel. Yanar teker yavrum çok şeker, beatler hep süper. Bastan gaza. İşimiz bu, kapandı güneş ve açıldı gözler. Gelen gider duymamazsa ben kimseye özel. Yanar teker yavrum çok şeker, beatler hep süper. Bastan gaza.
Gel diyorsun. Hiç göz yapmıyorum. Basıyorlar bize. Al. Nasıl yaptım? Cem oğlum Cem. Basın Cem.
Ben kalbimin orta yerine seni yazdım.
Şu tam manyak ya.
Kral bende video var.
Nasıl aldın ahımı, ne geçti söyle eline. Ben kara, sen neredeysen orası beyazdı. Ah başıma belasın.
Ne günlere kaldık, o yıllar dönmez geriye. Gece hain döner kabusa, gözlerimde durmaz damlalar. Sövdüm göçüp giden aşklara, nereden bilecekler yanmadan. Dar geliyor bu dört duvar evim, İnan bana belki bir şans verir zaman yarım kalanlara. İnanıyor saf yüreğim, yürüyor uçurumlara, direniyor sensizliğe.
Bana
Olsa da yalan, yalan, yalan.
Lan benim hoparlörüm
Ben kalbimin orta yerine seni yazdım.
Oğlum kaydediyorum. <laughs>
Bir gülsen razıyım.
Kaydettim.
Nasıl aldın ahımı ne geçti?